Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 36. Bölüm sezon finalinden kamera arkası video görüntülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Antep fıstığında, yani dizimizin iç sahnelerinde Baklavacı'da Ferit ve Seyran sahnesi çekiliyor arkadaşlar. Aşk dolu sahnelerimiz olacak. Muhteşem bir sarılma sahnesi geliyor arkadaşlar. İşte başa dönüyoruz bu bölümde arkadaşlar. Muhteşem sahnelerimiz olacak. Sizler için kamera arkası sıcak sıcak görüntüleri aktarmaya çalışacağım. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'ndan ilgili o görüntüleri anında izlemek istiyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.
Dizi Haberleri.